Çok değerli bir misafirimiz var. Çorum Valisi Sayın Nurullah Çakır. Ne yiğitti de geldi. Ona tekrar tekrar İstanbul Çorumlar Derneği Yönetim Kurulu adına teşekkür ediyoruz. Ve ona bir küçük sürpriz mi denir akla bilmiyorum ama bir hoş geldin e, sahnesi oluşturmak adına ben huzurlarınıza Çorumlu bir şair, onu sizler Kurtlar Vadisi'nden de tanıyorsunuz. Bir yorumcu, etkili bir ses. Sayın Valime bir sürpriz hazırlamış. O sürprizi ekranlardan tüm Çorum'a ilçelerine doğru uzandırmak istiyoruz. Garip Hayda'yı alkışlarla alıyorum.
Evet.
Hoş geldiniz.
Sayın Valim.
Yine garip yadigarımız.
Bunu siz alıyorsunuz. Evet, ben şöyle tutayım size. Evet. Evet. Ses sizde Sayın Ayda.
Sayın Valim, <clears throat> Çorum'dan, Çorum ilinden, Çorumluların güzel tatlı dilinden, leblebi tadında bizlere selam getirdiğinizi biliyoruz. Ve bu nezdede sizleri Çorumlular, Çorumderler adına hoş geldiniz diyorum, saygılar sunuyorum efendim. Çam sakızı çoban armağanı, eğer bu şiirimi de kabul buyurursanız Çorumlu Garip Yadigar'ı da çok memnun etmiş olursunuz efendim. Teşekkür ediyorum.
Tamam. Evet şöyle. Hangi sizde miyiz? Sizde miyiz kamera olarak? Evet, ben teşekkür ediyorum. Garip Yadigar. O bizim garipliğimizi gideriyor burada. Tabii Çorum aynı zamanda Garip Yadigar gibi hem ebediyete intikal etmiş hem de bugün yaşayan ozanlarımızın da aynı zamanda mekanı. Bu anlamda mümbit bir fikir ve düşün dünyasının ve özellikle halk söylemi anlamındaki ozanlığı itibariyle zengin bir coğrafya. Bu yönüyle garip vesilesiyle de tüm ozanlarımızı, özellikle de ebediyete intikal etmiş olanları da rahmetle ifade etmek istiyorum burada. Çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Sayın, Sayın Valim, eğer izin verirseniz.
Kemal Bey, izinlere Kemal Bey karışıyor.
Peki. Teşekkür ederim.
Estağfurullah efendim.
Estağfurullah Irfan Bey.
Estağfurullah efendim. Estağfurullah efendim. Ben e, Garip Hayta, e, Sayın Valimi yerine doğru alacağız.
Tabii.
Teşekkür ederim.
Ve siz ekranla birlikte Sayın Valimi e,
Sağ olun.
Teşekkür ederim Sayın Valim.
güzel bir şiirle selamlayacaksınız.
Tamam.
Teşekkür ediyoruz efendim. Zahmet buyurdunuz. Ve ben artık sözü ve ekranları Garip Hayta'ya bırakıyorum.
Efendim, Edirne'den Kars'a, kim bizi nerede nasıl dinliyorsa hepinize saygılar, sevgiler, hürmetler sunuyorum efendim. Çorumder'e hoş geldin. Devlet babamızın can suvarisi Sayın Valim Çorumder'e hoş geldin. altı yüz bin Çorumlu'nun varisi Sayın Valim, Sayın Valim Çorumder'e hoş geldin. Şimdi herkes Medya T V peşinde. Kimi yedi, kimi yetmiş yaşında. iki bin on iki Mart yirmi beşinde Sayın Valim, Sayın Valim Çorumder'e hoş geldin. Haber var mı Kızılırmak boyundan? Kar gelir mi Köse Dağı'nın suyundan? Allı turna düğününden, toyundan. Sayın Valim, Sayın Valim Çorumder'e hoş geldin. Gelişti mi senayisi tarımı, çoğaldı mı toprağının verimi? Yine aynı lehçeleri heri mi? Sayın Valim, Sayın Valim Çorumder'e hoş geldin. Teşvik var mı köylümüze verilen, tarlasında sarı buğday derilen? Kaç şair var defteri boş dürülen? Sayın Valim, Sayın Valim Çorumder'e hoş geldin. Ankara'dan tutan elimiz sizler, bizler öğrenciyiz, velimiz sizler. Ahvalimiz sizler, halimiz sizler. Sayın Valim, Sayın Valim Çorumder'e hoş geldin. yirmi yıldır özlemişim ölesi, ne haldedir şimdi saat kulesi? Piri Baba Çamlık şehidin yelesi. Sayın Valim, Sayın Valim Çorumder'e hoş geldin. Garip yadigarım yırtımdaki, sırtımdaki yük, bir koca tarihtir Alaca Höyük. Söylemesem olmaz, vebali büyük. Sayın Valim Çorumder'e hoş geldin. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum efendim.